Güncel Coin Haberleri kanalına hoş geldiniz. Son bir haftanın aşağı yönlü piyasa hareketliliğine rağmen Solana 7 günde %39 yükseliş elde etmiş konumda ve top 10 içerisinde bunu yapabilen tek kripto para. Solana'nın yükselişini ise aynı ekosistemden başka bir kripto para takip etmekte. İşte o kripto para FTX kripto para borsasının projesi olan Serum. Serum 24 saat içerisinde %3 yükseliş elde etse de 7 günde %25, 14 günde ise %71 yükseliş kaydetti ve tüm zamanların rekoruna ulaştı. Serum 3 Mayıs tarihinde kırdığı 12.98 dolar seviyesine ise bir hayli yaklaştı ve buna sadece %7'lik bir fark kala rallisinin gücünü yitirdi. Serum teknik analizine bakıldığında ise fiyatın 10 doları güçlü bir destek yaptığı görülmekte. 10 dolar seviyesini kıran ve burada tutunan Serum eğer bu noktayı kaybederse yeniden 7 dolara hapsolabilir. Önümüzdeki günlerde Serum için özellikle mevcut yükseliş kanalının devam etmesi durumunda fiyatın 12 doları, devamında 18 doları ve son olarak 24 doları test etmesi beklenebilir. Serum'un nihai hedefi ise kanal formasyonuna göre 5. nokta olan 32 dolar gibi gözüküyor. Tabii ki bunun için Solana'daki hacmin bir kısmının Serum'a gitmesi gerekmekte. Yine grafiğe bakıldığında mavi trend çizgisinin kaybedilmediği ve fiyatın yükselen kanalda ilerlediği görünüyor. 10 dolar sonrası önemli ve stop olunması gereken desteğin 8.70 dolar veya mavi trend aşağısı olduğu belirtiliyor. Serum hakkında sizler neler düşünüyorsunuz merak ediyoruz. Düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakabilirseniz seviniriz. Güncel haberlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.